Evet, bugün Barış Ürkün'le birlikteyiz. Haftayı kapatıyoruz. Bir haftayı değerlendireceğiz. Haftanın nasıl geçtiğini yorumlayacağız. Yeni gelen haberler var. Geride bıraktığımız günler itibariyle gelen haberler var. Her şeyin üzerinden geçmeye çalışacağız. Hoş geldin Barış.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasıl geçti hafta? Yorucuydu değil mi sizin açınızdan?
Yani yorucu tabii, işler yoğun.
Peki yani bereket açısından nasıldı? İyi miydi? Bereketli bir hafta olduğunu söyleyebilir misin?
Yani yaptığım, kendi açımdan söyleyecek olursak, kendi açımdan yaptığım işler anlamında bereketli bir haftayı <laughs> geçirdim diyebilirim.
Kendi açından. Ha, kişisel.
Kazanç anlamında bereketli soruyorsanız herhangi bir şey yapmadım.
Peki. O zaman piyasaya bakalım. Piyasada nasıl bir tablo vardı pazartesinden bu yana kadar?
Evet. Yani endeks tarafından başlayacak olursak, yani piyasa olarak konuşuyorsak eğer, ya aslında dolar TL'den başlayalım aslında.
Endeks tabii dolar TL'yi de alabiliriz.
Tabii yani tabii bu hafta hepimizin takip ettiği Merkez Bankamızın tabii faiz kararıydı.
Evet, hangisini öne alırsanız onunla başlayalım.
Perşembe günü dün itibariyle karar açıklandı. Beklediğimiz ölçüde faizde değişiklik yapılmadı. Ama toplantı metninde bazı ifadelerin değiştiğini gördük. Onu özetleyebiliriz öncelikle.
Evet.
Yani orada ileri yönelik gerektiği takdirde parasal sıkılaştırma yapılacaktır ifadesinin metinden çıkarıldığını gördük. Aynı zamanda politika faizinin de enflasyon üzerinde dezenflasyonist etki gözetilecek şekilde korunacağını söylemişler metinde. Ama piyasanın algılaması, tabii bizim de algılamamız, ileri yönelik faiz arttırımı seçeneğini masadan biraz yavaş yavaş kaldırmış gibi bir görüntüyü ortaya çıkartmış oldu. Böyle bir durum var. Ama faiz indirimini de enflasyonda ilk geri çekimi gördüğü andan da itibaren yapacağını ama yine de gözeteceğini, yani politika faizini enflasyon üzerinde gözeterek bunu yapacağını söylemiş. O yüzden de piyasanın yine bu hafta içerisinde beklediğimiz önemli gelişmesi olduğu için yani buradan yorumu devam ettirirsek Türk lirası varlıkları üzerinde hem hani faiz arttırmaması hem faiz değiştirmemesi, bu ifadeleri bu şekilde bir denge kurarak oluşturmasıyla Türk lirası varlıklarında çok büyük hareketler olmadı.
Evet.
Yani bir 8.22-8.25 yukarıda direnç bölgesi var. Bir süredir geçilemeyen. Aşağıda da işte 8 ile 8.05 arası bir bölge var. O aralıkta kurun yine kaldığını görüyoruz ve o yüzden Merkez Bankası'nın çok büyük etki ettiğini söylemek mümkün olmadı. Tabii bu hafta içerisinde piyasaları etkileyebilecek gelişme arasında hafta başı itibariyle biraz daha gerginlik ortamı yaratan işte Amerika-Rusya gelişmesi, jeopolitik risk, yani biz de ilgilendirdiği için boğazlar üzerinden.
Evet.
Amerika oraya gemileri sokmayacağını açıkladıktan sonra işte Biden'la Putin arasında telefon görüşmesi derken hani biraz o da tansiyon düştü. Onun da bir etkisi var. Hafta içerisinde yine Amerika'dan enflasyon verisi vardı. O da korkulan kadar, yakın zamana kadar çok yüksek bir enflasyonla mı karşılaşacağız korkusuyla faizlerde bir hızlı bir yükseliş vardı. O da beklentilerden çok yüksek bir sıçrama yaratmadığı için onun da büyük bir tahvil fiyatlamasına etki etmediğini de gördük. Hatta geri çekildi.
Onun da etkisiyle yurt içi piyasalarda kur tarafında bir etki yarattığını olumlu anlamda söylemek lazım. Çünkü dolar endeksi 91.50 seviyelerinde mesela şu anda. O yüzden de yurt içi piyasalarda kur üzerinde önemli oranda baskı yaratacak bir etkiyi görmediğimiz bir haftayı geçiriyoruz. Şu anda onu söyleyebilirim. Borsa tarafında da yatay bir hareketlilik vardı bu hafta. Yani çok böyle yukarı bir hareket eğilimi oluşmadı. Ama düşmedik de.
Evet.
Biraz bankacılık endeksinin hafta ortasından itibaren desteğiyle endekste tutunma gördük. Bir 1350 test edildi. Bankacılık endeksinin de desteğiyle birazcık oradan yeniden bir 1400 üzerinde bir kapanış gerçekleşti endeks tarafında ama biraz hikaye eksikliği şu andaki görüntüde baktığımızda yukarı potansiyeli taşıyacak, bize yaratacak bir durumun ortada pek olmamasıyla yabancıların da biraz uzak kalmasıyla ki düşüyor hala oran. Onun etkisiyle endeks tarafında da sakin bir seyirle haftayı kapattığımızı açıkçası özetleyebilirim.
Evet. Şimdi Merkez Bankası'nın politika metnindeki çıkarılan iki ibare var. Onun üzerinde durmak lazım. Bu ibareler kalmış olsaydı ne olur diye soracağım sana. İbarenin iki tanesi şöyleydi. Biri diyor ki uzun vadeli sıkı para politikası sürdürülecektir diyor. Yani önümüzdeki süreçte. Diğeri de gerektiğinde ilave sıkılaştırma yapılacaktır ibaresi. Bu ikisini çıkardı. Bunlar aslında Merkez Bankası'nın elinde birer emniyet supabı idi. O emniyet supaplarını açtı bence. Emniyet supaplarını açarak aslında ya piyasaya önümüzdeki aylarda bir faiz indirimi yapabileceğine dair sinyali doğrudan vermek istedi ya da bunlara gerek kalmadığını düşünüyor. Nasıl olsa her şey elimizde, biz istediğimiz zaman bu yolda devam ederiz. Ama politika faizinin artmayacağı konusunda bir şey yerleştirmiş oldu bu ibareyle. Bundan sonra politika faizinde artış söz konusu değil.
Hı hı.
Ne kadar burada kalırız onu bilmiyoruz. İleride parasal sıkılaştırma yapar mıyız? Politika metninde yok.
Evet.
Peki parasal sıkılaştırmaya devam edecek miyiz? Uzun vadeli, o da yok politika metninde.
Evet.
Bu biraz böyle Merkez Bankası'nı öngörülebilir olmaktan çıkardı mı? Yani o metinden o ibarelerin çıkarılması acaba doğru muydu değil miydi? Hala karar vermiş değilim şahsen.
Şöyle yorumlamak herhalde gerekebilir diye düşünüyorum. Böyle bir metin ifadesini şu şekilde karşılaşsak daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Hani enflasyonda yavaş yavaş böyle gelen verilerle birlikte enflasyonda bir tane veri görmüşüz mesela aşağı hareket etmiş ve sonra da hani bazı göstergeler enflasyonda aşağı yönlü hareketi biraz daha gösteriyor emaresi varken böyle bir toplantı metniyle karşılaşsak belki daha iyi olurdu.
Aşağı doğru inecek.
Yani ne konuşuyoruz? Yani enflasyonda yükseliş eğiliminin devam etme ihtimalinden hala bahsediyoruz. Yani mesela şu anki görüntüde üfe tarafı ciddi manada sonraki aşamalarda kur etkisiyle birlikte bakılırsa TÜFE tarafını olumsuz yönde etki edecek. Yani yükseliş yönde etki etme ihtimalinin olduğu bir durumdayız şu anda. Bunu daha önce de konuşmuştuk. Yani bu noktada bir değişiklik henüz yok.
Evet.
Yani o yüzden sonraki aylar içerisinde mesela Nisan enflasyonunu herhalde o yüzden oldukça yakından herhalde piyasalar takip edecek. Yani şu anda Reel faiz işte gerçekleşen enflasyon üzerinden tabii baktığımız değer öyle bakarsak yani %2,5 üzerinde bir reel faiz veriyoruz mesela şu anda. Yani %19 politika faizi, işte enflasyon %16, biraz daha yükselirsek %17'lere falan çıksak hala reel faiz veriyoruz.
Tabii.
Yani biraz daha alanımız sanki hani var gibi gözüküyor ama enflasyondaki şu anda görünümde yönünü aşağı çevirecek bir emare olmadığı için hani burada Merkez Bankası'nın bu metinden bu ifadeleri kaldırılmış olması ile ilgili olarak evet bu görüşe sahip olabiliriz aslında. Yani burada kurun hareketi oldukça da önemli olacak önümüzdeki günlerde yine. Yani burada yeniden bir tur daha yukarı hareket başlarsa, yeniden gelişmekte olan ülkeler üzerinde bir para birimleri üzerinde baskı oluşur da bunun tekrardan etkisini görmeye başlarsak, herhangi bir jeopolitik risk artışı bizi etkilemeye başlarsa, işte enflasyon tarafını etkileyen dinamikler, gıda, emtia, bunların etkisiyle enflasyonu yukarı hareket görmeye devam edersek doğal olarak Merkez Bankası'na tekrar başvuracaktır piyasalar.
Evet.
Yani görüşünde tekrar bir değişiklik olacak mı? Ama bu sinyale baktığımızda yani faiz arttırımını ben şu anda pek düşünmüyorum ifadesini koyuyor. Gidişata göre bence yine değişkenlik gösterebilir bir ortamdayız ama herhalde Merkez Bankası'nın da kendi veri seti içerisinde gördüğü bazı şeyler vardır herhalde. Enflasyondaki düşüşü görmek için öyle bir yorum da yapmış olabilir. Görecektir herhalde, öyle düşünüyordur. O yüzden bir belirsizlik açıkçası o noktada içeriyor.
Şimdi bana göre bir defa yabancının çok fazla böyle iştahlı olmadığını biliyor Merkez Bankası. Çünkü yabancı çıkıyor yavaş yavaş.
Evet.
Yani Kasım ayından bu yana 2,5 milyar dolar para çıktı Türkiye'den. Ve bu çıkışın devam edeceğini, dolayısıyla yabancıya bel bağlamadan iç piyasaya doğru mesajları verelim işte ise diye düşünmüş olabilirler. Bu iki ibareyi çıkararken yabancıya biz ileride faiz artışı yapmayacağız. Bir defa bunu belirleyin, kafanıza koyun. Eğer gelecekseniz bu şartlarla gelin. Yani mevcut ama aradaki marjı koruyarak yapmaya çalışıyoruz. Mecbur kalırsa elbette politika metninde bu ibareler olmamasına rağmen Merkez Bankası bir faiz artışı yapabilir.
Tabii.
Bu elinde, cebinde çünkü.
Yani, tabii bu kural değil tabii. Doğru.
Ona kimse engel olamaz. Ama sanıyorum yabancıdan çok fazla umudunu kesti. Bundan sonra yabancının sıcak para yani fon akışının olmayacağını düşünerek ya da gelmeyi çok istemediğini düşünerek bu ibareleri ben politika metninden çıkardıklarını düşünüyorum. Yoksa rahatsızlık veren bir ibare değil bence.
Yani sözlü yönlendirme hep diye bahsediyorduk.
Evet.
Yani o sözlü yönlendirmenin ana şeyi orasıydı.
Ekseni.
Ekseni orasıydı. İleri yönelik hani belirti beklentileri oluşturabilmek adına. Yani mesela hani bu ifadeleri çıkarmış olmasına rağmen, faiz indirim seçeneği masada yeniden olmasına rağmen hani kurda çok fazla yukarı hareket görmemiş olmamız da en azından bir hani bir faktör burada. Umuyoruz ki tekrar yukarı hareket hızlanması olmaz. Yani dediğiniz durum da olabilir. Uzunca bir süredir zaten yabancıların yılbaşından beri devam eden bir çıkış eğilimi var.
Burada yani geri gelmeleri için sadece tabii ki burada para politikası duruşu yetmiyor. Ekonomik anlamda diğer belirsizliklerin ortadan kalkması gerektiği gibi zaman zaman yaşadığımız bazı işte siyasi belirsizlikler, jeopolitik gelişmeler, endişeler de bu noktada göz önünde bulundurulmak durumunda. Yani esasen ben bunların biraz daha fazla etkilediğini düşünüyorum. İleri yönelik sadece Merkez Bankası politikası değil, diğer o bahsettiğim gelişmeler, ekonomideki gidişatın durumu, işte virüs konusundaki gidişatımız, buna ilişkin nasıl bir yol izleyeceğimiz, bununla ilgili iyileşme ne zaman olacak, cari açıkla ilgili gidişatın ne yönde ilerleyeceği, bankacılık sektörünün bundan nasıl etkileneceği bu gelişmelerden. Yani bunlarla kaynaklı bir belirsizlik unsurunu kendi açından belki değerlendirmiş olabilir ama yani bu da çok doğru bir yaklaşım değil açıkçası.
Yani ben politika metninde bu ibarelerin kalmasını isterdim şahsen. Çünkü çok zor bir sezon geçiriyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Turizm gelirlerimiz neredeyse dibe vurmak üzere. Yani bu yıl turizmden sıfıra yakın bir rakam çekebiliriz. Sıfırdan kastım geçen yıl 10 milyar dolar, 10 milyar dolar civarında. Onun biraz üzerinde bir rakamla kapatırız. Bu cari açığımız şu anda 37,8 milyar dolar. Dolayısıyla turizm geliri gelmeyeceğine göre cari açığın biraz daha yukarı doğru gitmesi söz konusu olacak. Yurt dışı müteahhitlik hizmetlerinden yine fazla bir gelir gelmeyecek. Umudumuz bir tek ihracat. İhracata bağlı olarak eğer ihracatı çok artırabilirsek o zaman cari açığı aşağı çekme şansımız olabilir. Bana göre Merkez Bankası Türkiye'deki enflasyonun tarifiyle ilgili bir kafa karışıklığı yaşıyor. Yani Merkez Bankası'nın kafası karışık demek istemiyorum ama politika metninden bunu çıkaranlar ya da bu ibareleri çıkarmayı önerenler şöyle bir gerçekten hareket etmiş olabilirler. O bir yanılgı bence. Türkiye'deki enflasyon şu anda bir maliyet enflasyonu, yani bir talep enflasyonu yok.
Doğru. Kesinlikle katılıyorum. Evet.
Dolayısıyla sizin maliyet enflasyonunu önleyebilmeniz için üretimi artırmanız lazım.
Evet.
Bir tek çözümü bu, başka çözümü yok.
Aynen.
Ama bir talep enflasyonu olsa o zaman talebi kısarsınız. Ne yaparsınız talebi kısmak için? İthalatı azaltırsınız. Ek ithalat vergileri koyarsınız, ithalatın frenine basarsınız, ihracatı yönlendirirsiniz. Dışarıdan aldığınız ham maddeyi düşük fiyatlarla alma dışında diğer kalemlerin tamamını vergilendirirsiniz ve içeride üretim yapıp bunu dışarıya satarsınız. Ama bu şu anda o momentumu geçtik. Yani şu anda Türkiye'nin içinde bulunduğu momentum yeterince üretememekten kaynaklanan bir sorun. Zaten ekonomide denge durumu neye göre oluşuyor? İşte arzla talebin bir yerde kesişmesi halinde. Eğer arz talepten çok fazlaysa fiyatlar düşük şekilleniyor.
Evet.
Arz talebin çok gerisindeyse bu defa fiyatlar çok yüksek. İleri doğru gidiyor, enflasyon patlıyor. Arzla talep dengeye geldiği zaman optimum fiyat ortaya çıkıyor. Şimdi optimum fiyatı bulabilmeye uğraşması gerekirken Tam aksi bir şey yapmaya çalışıyor. Orada belki bence bir kafa karışıklığı var. Bu kafa karışıklığını gidermeleri gerektiğini düşünüyorum. Belki bir sonraki toplantıda bu ibareler tekrar politika metnine girer diye düşünüyorum şahsen.
Yani tabii işin ilginç tarafı da aslında enflasyonla mücadelede sanki hani tek çözüm kaynağı hani Merkez Bankası'ymış gibi iyice algılanıyor artık.
Evet, aynen öyle.
Yani Merkez Bankası'nın yapabilecekleri belli. Yani kısa vadeli politikalar üreterek enflasyonu ancak işte talep yönünü kısma yönünden etki edebilir dediğiniz gibi çok doğru bir laf.
Tabii.
Yani ileriki dönem için kalıcı bir dezenflasyon süreci toplantı metninde görüyoruz ama dezenflasyon süreci Merkez Bankası'nın sadece yarattığı politikalarla oluşturmamız da çok mümkün değil. Yani çünkü biz ihracatı yapabilmek için bile ilk madde, malzeme, ham maddeyi çoğunu yeterli bir miktarda içeride üretemediğimiz için dışarıdan almak durumunda kalıyoruz.
Tabii.
Yani bu gıda ürünleri için de geçerli. Mesela bir makarna üreticisi bir şirket mesela buğdayı yurt dışından ithal ediyor ki mesela bu yıl başında buğdayı yurt dışından ithal etme zorunluluğu getirilmiş mesela. Böyle bir durum var.
Evet. Tabii.
Yani bunlar olduğu müddetçe kurun her türlü hareketi enflasyonu maliyet üzerinden artırıcı unsur. Yani bunu engelleyebilmek için sadece Merkez Bankası politikaları maalesef yeterli olmayacak. Yani o yüzden hani bu metinlerden bu ifadeler çıkmış çıkmamış, o zaman geniş perspektifte baktığımızda aslında anlamını da çok fazla tutmuyor.
Evet.
Yitirmeye başlıyor aslında.
Yanılgı şurada, çok özür dilerim kestim.
Sorun daha büyük yani. Bu nokta onu söylemek gerekiyor.
Yanılgı şurada, Merkez Bankası'na böyle bir Gılgamış rolü veriyoruz. Yani işte Gılgamış gelecek, Enkidu'yu yenecek falan. Yani hani böyle bir rol veriyoruz. Halbuki bizim Merkez Bankamızın kuruluş yasası şunu amir. Sadece fiyat istikrarına odaklanıyor. Başka bir görevi yok. Evet. Şimdi sadece fiyat istikrarına odaklanan bir Merkez Bankası'nın aynı zamanda büyüme, aynı zamanda istihdam gibi dertleri olmaması lazım. Nitekim de elinde enstrüman olmadığı için büyümeye ve istihdama odaklanamıyor. Ama Amerikan Merkez Bankası hem fiyat istikrarına hem istihdama hem de büyümeye odaklı olarak, yani öyle bir görev bütünü var. Şimdi Merkez Bankası'nın eğer hazinenin yetkilerinin de bir bölümünü Merkez Bankası'na devredersek, maliyenin yetkilerinin de bir bölümünü Merkez Bankası'na devredersek, o zaman Merkez Bankası'ndan her şeyi bekleme şansımız olabilir. Evet, diyebiliriz ki neden yapamadın diye. Her sene gidip hesap vermek zorunda kalıyor hükümete. Bence yanlış. Yani çünkü Merkez Bankası bir tek konuya odaklanıyor. Onda başarılı olamayınca topyekün başarısız olmuş oluyor. Peki istihdamı yönlendirmesi gereken otorite nerede? Orada o niye hesap vermiyor? Bilmiyoruz. Peki işte büyümeyi esas alan otorite nerede? O da hesap vermiyor. Hepsini Merkez Bankası'nın sırtına yükleyip kurtuluyoruz. Oysa yapmamız gereken çok basit bir şey var. Son cümlemi söyleyeceğim. Sonra Çin'e geçeceğiz. Bizim yapmamız gereken şu. Hep böyle bugüne kadar dışarıdan ucuza ham madde alıp onu bir miktar işleyip çok küçük bir katma değerle ihracat yaparak o çarkı çevirmeye çalıştık. O dönem kapandı.
Şu anda Türkiye'nin maliyet enflasyonu dolayısıyla dışarıdan yarı mamul mal ithal etmeden, ham madde tabii ki mecbur kaldığımız ham maddeler var. İşte kauçuk bizde yetişmiyor, kakao bizde yetişmiyor, kahve bizde yetişmiyor.
Tabii üretemediklerimiz var. Tabii, tabii.
Aklına gelebilecek bütün tropik ürünler dışarıdan almak zorundayız.
Tabii.
Bunlar ayrı. Ama o ham maddeyi birinci ürün olarak alıp yarı işlenmiş mamul haline getirildikten sonra aldığınız zaman o zaman iş değişiyor. Mesela petrolde yarı mamuller alıyoruz. O yüzden maliyetlerimiz çok yüksek. Keza tekstil ve konfeksiyonda yine yarı mamuller alıyoruz. O yüzden maliyetlerimiz yüksek. Buradan çıkabilirsek, mümkün olduğu kadar az ithalat yaparak ihracatı yönlendirebilirsek belki kurtuluşumuz çok daha çabuk olabilir diye düşünüyorum. Seni de çok dertlendirdim. Böyle gözüme çok şey baktı.
Yok, gene katılıyorum size değil mi?
Katılıyor musun?
Aha.
Siz bilirsiniz.
Programı bitirelim mi?
Yok hayır, yani böyle bir mecburiyetin yok, onu söyleyeyim.
Yok, yani tamamen katılıyorum.
Tamamen.
<laughs>
Vallahi güzel. Ben eksik katılım olacak diye çok endişelendim bir an.
Yok, yok. Yok.
Peki. Çin'e geçelim mi?
Tamam.
Şimdi Çin'de bu çeyrekte grafiğimiz var. Bu arada arkadaşlarımız şimdi verecekler o grafiği. %18.3 birinci çeyrekteki büyüme inanılmaz.
Evet.
Yani dev adımlarla giden bir Çin var. Sadece geçen yılın birinci çeyreğinde, o da işte pandeminin tam ortasındaydı, göbeğindeydi. Orada bir 6.8'lik gerileme söz konusu. Ondan sonra basamakları hızla çıkıyor. Şu son basamak müthiş yani. Orada böyle merdiven basamaklarını 3'e 4'e adımımızı bayağı bir yukarı doğru atarak çıkmamızı sağlıyor.
Evet.
Bu Çin'in büyümesi iyi. Amerikan büyümesinin de çok yüksek geleceğini biliyoruz.
Evet.
Avrupa Birliği için henüz o noktada değiliz. Japonya'dan çok umutlu değiliz. Hindistan'dan biraz umutluyuz. Türkiye'den çok umutlu değiliz. Brezilya'dan hiç umutlu değiliz gibi böyle giden bir şey var, silsile var. Buyurun.
Ben de Çin'le ilgili girizgah şöyle yapayım. 1992 yılında bu ilk veriler açıklanmaya başlamış Çin'de. 3 aylık bu veriler çeyreksel. 1992 yani bir verinin açıklanmaya başladığından bu yana ki en yüksek seviye, en yüksek büyüme oranı Çin'deki.
Evet.
Yani tabii yani Çin salgına ilk başlayan ve salgından da ilk önce çıkan ülke. Yani bakıyoruz her gün vaka sayıları komik gelme derecesinde %8 tane, 10 tane bir vaka 1,5 milyarlık nüfusta nasıl oluyorsa yani bunu başardılar.
Evet. Yo, onu başarıyorlar. Yani orada ben en ufak bir kuşku taşımıyorum.
Evet.
Baktım yani Çin'i bir inceledim.
Aha.
Yani öyle hani efendim ya bunlar galiba rakamları gizliyorlar, sayıları açıklamıyorlar, dünya kamuoyuna şeffaf değil.
Yok, bence başarıyorlardır, evet.
Öyle değil, çok sıkı bir denetim var yani orada. Evet.
Yani onu başarmaların etkisiyle tabii ki ülkesi tabii ki hayata daha normal Normal hayata biraz daha tabii hızlı dönebilmiş konumda. Tabii sadece kendilerinin hızlı dönmesi de bir etki yok tabii ki. Dünyanın geri kalanında da ilk çeyrek, yani baktığımızda bu ilk çeyrekte biraz daha bir iyimser bir hava oluştu. Yani dünyada, yani özellikle Ocak-Mart döneminde dünya genelinde virüste en azından yeni varyant dediğimiz o varyantın dünya genelinde yayılmasından hemen biraz öncesinde bu 3 aylık periyodu bahsedersek eğer, hani karantina kısıtlama tedbirinin bir miktar daha gevşek kaldığı diyebiliriz belki.
Evet.
Verilerde gördük mesela, hani PMI verilerinde gördük hem Avrupa'da hem Amerika'da ciddi anlamda toparlanma. Yani burada aslında yurt içi talepteki güçlü seyirle birlikte yurt dışından gelen talebin de etkisi Çin'in büyümesine oldukça fazla olumlu katkı sağlamış. Bu rakam bunu burada gösteriyor açıkçası. Bunu yorumlayabiliriz. Tabii burada Çin ekonomisine de sağlanan desteklerin önemli bir etkisi var. Yurt içi tüketimin önemli bir katkısının olduğunu da baktığımızda bu noktada görüyorum. O yüzden Çin'in ciddi manada bu veriyi yakalaması bu noktada normal ama dediğiniz gibi yani mesela Amerika'da da bu büyüme rakamlarının benzer şekilde güçlü bir sıçrama şeklinde görmemiz yüksek olasılık. Öncü bütün göstergelerde bunu bize zaten gösteriyor. PMI verilerinden tutun, perakende satışlar dün geldi mesela, enflasyon yükseliyor. Yani güçlü destekler, aşılama programlarının devam etmesi, gevşek para politikaları hepsi birlikte ilk çeyrekte dünyanın birçok ülkesinde bu tarz büyüme rakamları ortaya çıkaracak.
Peki Çin'in sanayi üretimi grafiği var. O gelecek ekranımıza. Orada da tabii Mart ayı verisi çok yüksek değil ama yine de ondan önceki 2 ay olağanüstü yüksek rakamlar gelmiş durumda. Ocak'ta 35.1, Şubat'ta ikiz bir rakam geldi. Yine aynı birbirini yineleyen iki rakam. Orada da %35.1. Zaten merdiven basamakları olarak baktığımızda Haziran 2020'den itibaren hiç teklemeden neredeyse her seferinde biraz üstüne koyarak geliyor. Aralıktan sonra çok hızlı bir depar atıyor. Bu böyle hani futboldaki sıkı forvetlerin Ronaldo stili bir forvet gibi hızla öne doğru çıktığını görüyoruz. Bunu neye borçluyuz? Çin'in bu kadar hızlı adımlarla gitmesini.
Zaten yani Haziran'la hemen hemen işte Aralık ayı arasında, hani Aralık demeyelim de işte zaten ama devam etmiş aslında. Zaten o zaman kısıtlamalar dünya genelinde kaldırılmış gibi bir şeydi hemen hemen zaten. Onun etkisiyle biraz canlanma, biraz yaşattı orada.
Evet, tabii.
İşte Ocak'la Şubat ayı da bence hani bastırılmış talebin etkisi var orada. Hani o biraz geldi.
Ve dış talep aynı zamanda.
Dış talebin tabii az önce bahsettiğimiz. Yani zaten az önce dediğim gibi hani Mart ayında bu hani İngiltere mutasyonunun biraz dünya genelinde yayılmasıyla kısıtlamaların biraz da arttırıldığı bir dönem aslında. Yani ucundan orası yakalıyor Mart ayı. İşte zaten hani bu Mart ayındaki düşüşü belki de biraz ona bağlamak da gerekiyor. Yani yurt dışından talep belki bir miktar Mart'ta yavaşladı şeklinde. Ama nereden bakarsak bakalım tabii ki Aralık ayındaki rakamın neredeyse iki katı gibi bir rakama sahip. Yani Sonraki aylar içerisinde de bence Çin'in sanayi üretimi yaz da geliyor yavaş yavaş. Zaten Çin virüsle ilgili çok bir problem yaşamıyor. Yani dünya genelinde aşılamalar yaygınlaşmaya devam ediyor. Yani Amerika son derece hızlanmış durumda şu anda özellikle. İşte İsrail hemen hemen bitirdi gibi, İngiltere bitirdi gibi işini. Bir Avrupa'nın bazı ülkelerinde sorunlar var. Onlar da biraz ortadan kalkmaya başlarsa, özellikle Almanya.
Evet.
Onun etkisinin bence Çin sanayi üretimine ve diğer o büyüme verisine de bence daha da fazla olumlu katkı sağlaması muhtemel. Yani dünyanın geri kalanı, yani Asya, Avrupa, Amerika için şu andaki görüntüde çok büyük olumsuzluk görüntüsü açısı sahip değilim buna.
Peki, şimdi Euro bölgesinin TÜFE oranları geliyor. Orada da bir canlanma var. Oradan tabii sanayi üretimi rakamlarının şu an nereye doğru gittiğini bilmiyoruz ama TÜFE bize bir umut dalgası yaratıyor. TÜFE Mart ayında %1.3, yani 0.9'dan buraya geldi. Bu Euro bölgesinin, bir de Avrupa Birliği'nin geneliyle ilgili veri var. O burada yok, o grafiklerde yok. Oradan aramana gerek yok.
Tamam.
Yani ben hemen arayışa geçtiğini görünce arama diye sana vakit kazandırmak için.
Var mı diye bakayım, merak ettim.
Euro bölgesinin rakamları da 1.3'ten 1.7'ye çıktı. Yani Şubat'ta 1.3 iken 1.7'ye çıktı. Avrupa'nın tamamında hissedilen bir enflasyon aşağı yukarı kendini göstermeye başladı. Bu da ekonominin canlanması için ciddi bir işaret olarak kabul edilebilir mi?
Yani tabii hani bir laf vardır ya, malumun ilanı diye, onu görüyoruz yani.
Evet.
Zaten hani fiyatlamalarda kendini ilk aşamada göstermişti zaten. Tahvil faizlerindeki yukarı yönlü hareketlilik enflasyonun geleceğine yönelik işaretleri aslında göstermekteydi. Yani burada özellikle tabii yani bu küresel salgının kontrol altına alınma çabaları içerisinde aşı uygulamalarıyla birlikte sürdürülen parasal teşvikler en büyük etken.
Evet.
Yani Avrupa ekonomisinde de bunun etkisini şu anda görüyoruz bir miktarda olsa. Yani hizmet tarafı aksamaya devam ediyor fakat imalat tarafı, yani üretim aksamıyor o noktada. O yüzden kaynaklı bir fiyat artışı belki talebin gelmesiyle, desteklerle birlikte bakıldığında yani biraz aslında maliyet tarafının da etkisinde olduğunu düşünüyorum ben. Onun da katkısı var orada. Hep birlikte bakıldığında böyle bir sonuçla karşı karşıyayız. Yani Amerika mesela bu hafta gelen salı günü enflasyon, orada da zaten yükseliş var. Avrupa da buna katılıyor. Çin de aynı şekilde. Dünya genelinde enflasyon açık bir şekilde gelmeye devam ediyor. Bunu da demin bahsettiğim tüm etkenleri birleştirdiğimizde devam edeceğini düşünüyorum. Bununla ilgili öncü göstergelerden bir tanesi mesela önümüzdeki hafta gelecek. Hafta sonu yani Cuma günü Avrupa bölgesinden PMI verileri mesela açıklanacak.
Evet.
Onu izleyeceğiz. Orada da eğer Beklentilerden daha yukarı veriler gelmeye devam ederse enflasyon beklentilerini de yukarı doğru fiyatlamaya devam ettiği bir süreç yaşanabilir orada. Mesela Christine Lagarde'ın bir açıklaması vardı bu hafta içerisinde. Ekonomi hala koltuk değnekleri üzerinde hareket ediyor şu anda. Yani bu demek istiyor ki teşviklere de devam edeceğiz.
Evet.
Yani uzunca bir sürede Amerika'da olduğu gibi Avrupa'da da parasal teşviklerin devam edeceğini bu açıklamadan anlayabiliyoruz. Doğal olarak bu süreç salgın etkisi azaldıkça hem bastırılmış talep, tekrar insanlar hayata dönecekler geri umuyoruz.
Canlanacak tabii.
Ve bu da tabii ki talebi canlandıracak. Bu da ciddi bir harcama anlamına gelecek ve enflasyonda yukarı yönlü seyirleri görmek anlamına gelecek bu. Ta ki merkez bankaları biz tamam duruyoruz, varlık alımlarını kesiyoruz, yavaş yavaş bu işi tersine döndüreceğiz diyene kadar.
Deyince.
Sonraki aşamalarda bence geri dönüşler de gelebilir.
Peki, son 3-3,5 dakikamız. Orada da yurt içi yerleşiklerin banka mevduatları ile ilgili bir grafiğimiz var. 223 milyar dolar son gelen veri. Tabii son bir haftanın verisi burada yok. Bu grafiğe dahil değil. Ama muhtemelen biraz daha yukarıya doğru geldiğini göreceğiz. 1-1,5 milyar dolar daha yukarıda şekillenecek bir döviz mevduat hesabı var. Türk halkı maalesef çift parayla yaşamayı sürdürmek zorunda. Yani öyle hissediyor. Yani Türk lirası olan güven o kadar sarsıcı boyutlarda günler geçirdi ki mecburen insanlar kendilerini güvence altına alabilmek için bir yanda da bir tarafa da biraz dolar, biraz altın koyma ihtiyacını hissediyor. Bu vatandaşın suçu değil, tamamen Türk lirasına olan güvenin iyi tesis edilememesinin yarattığı bir sonuç. Acaba bununla nasıl baş edeceğiz? Bir de tabii kısa vadeli borcumuzun biraz önce verdiğim haberlerde dikkatini çekmiştir. 192 milyar dolara çıktığını ve bu borcun 27 milyar dolarının son 10 ayda hanemize girdiğini düşünürsek, yani bu kadar kısa zamanda bu kadar çok borç biriktirmek de ayrı bir maharet olsa gerek.
Şimdi tabii yani yurt içi yerleşiklerin banka mevduatlarında yabancı para mevduatının bir türlü düşmüyor. Yani bunu açık bir şekilde görüyoruz.
Evet.
Bunu nasıl düşürebiliriz? Açık, yani yorum çok basit. Enflasyon. Yani enflasyonla biz ne zaman mücadeleyi başarırsak, sonuca ulaşabilirsek o zaman Türk lirasına olan güveni yeniden tesis edebiliriz.
O zaman.
O zaman daha fazla Türk lirasında durmak için bir istek doğabilir. Yani şu aşamada enflasyona yönelik görüntü yılbaşından itibaren aşağı yönlü bir hareket göstermediği için de ve ileri yönelik beklentilerde de işte Merkez Bankası beklenti anketi de görüyoruz mesela yukarı revizyonlar geliyor. Piyasanın genel beklentisine baktığımızda hatta hane halkının kendi cebindeki enflasyona bir de baktığımızda aslında orası daha yüksek bir enflasyona da işaret ediyor genel itibariyle baktığımızda.
Bunu tabii ki her vatandaş kendi açısından değerlendirdiğinde doğal olarak elindeki paranın değerini koruyabilmek adına kura da bakıyor bir taraftan 8 seviyesinin altına da bir türlü gelmediğini görüyor. Yani o yüzden ileriki aşamalarda mesela Merkez Bankası toplantısından çıkan karar içindeki metindeki o ifade bile aslında etkileyebilir sonraki günler, haftalar için. O yüzden hani kurda, pardon, döviz mevduatında o yüzden bir çözülme görmüyoruz maalesef.
Evet.
Yani faiz oranları yüksek seyrediyor mesela. Ya, Türk lirası mevduatta da bakıyorum, orada da bir hafif artış var ama yani burada ağır basan taraf hep bir miktar daha dolar olmaya devam ediyor. Bunun için enflasyon tarafını çözmemiz lazım. O da az önce konuştuğumuz tüm nedenlerle gerçekleşen, sonuçlarla gerçekleşmesi gereken bir durum. Kısa vadeli politikalar değil, orta uzun vadeli yapısal indirmek lazım.
Şimdi bu son veri, yani sondan bir önceki veri olduğu için son bir cümle söyleyeceğim. Öyle veda edeceğiz, reklama gideceğiz. Mesela TL mevduat grafikte gözüküyor. En son veri 2 Nisan'da gelmiş. O 2 Nisan'da 1 trilyon 581 milyar lira bir TL mevduat var. Sonraki hafta 9 Nisan'da bu sadece 5 milyar TL artmış durumda. Ama döviz mevduatına bakıyoruz. 221'den 223'e çıkmış. 2 milyar dolar orada.
Evet.
1.9.
Doğru.
Dolayısıyla Türk halkının bu dövize olan yöneliminin önlenmesi için yalnız ve yalnız yapılabilecek tek şey var.
Aynen öyle. Doğru.
O da enflasyonla gerçek anlamda iyi bir mücadele.
Aynen öyle.
Bu yapılırsa çözeriz bu işleri. Çözeriz ve yolumuza devam ederiz. Yoksa her gün bunları konuşmak zorunda kalabiliriz.
Çözeriz ama.
Çok teşekkürler Barış.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Reklama gidiyoruz.